Arkadaşlar merhaba. Bugün on Aralık Salı, hepinize iyi günler. Bedelli sermaye artırım takvimi netleşen bir şirketi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Burada rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde yüz. Rüçhan hakkı kullanım tutarı da bir milyar T L. E, şirket de arkadaşlar Q N B Finansal Kiralama A Ş bir milyar olan sermayesi iki milyar olacak. Rüçhan hakkı kullanım başlangıç tarihi yarın başlıyor. on bir Aralık iki bin yirmi dört. Rüçhan hakkı kullanım bitiş tarihi de yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört. Yani bu hisseyi elinde bulunduranlar şu tarih aralığına muhakkak dikkat etsinler. Ya rüçhan kuponlarınızı satmalısınız ya da bedelliye katılmalısınız. İki alternatif var burada. Şimdi satılamayan payların taahhüdüne ilişkin açıklamada Q N B Bank A Ş satın alma taahhüdü çerçevesinde kalan payların satış süresinin bitişini takip eden üç iş günü içerisinde satın alacakmış arkadaşlar. Ödeme tarihi de on üç Aralık iki bin yirmi dört. Payların pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarihte on üç Aralık iki bin yirmi dört arkadaşlar. Q N B Finansal Kiralamanın yüzde yüz bedelli sermaye artırımı ile ilgili tarihler açıklandı. Bu bilgileri sizlere aktarmak istedim. Bugün sizlerle Doğuş Otomotiv'de özellikle dün bir kurum üzerinden on nokta dokuz milyon lotluk satış vardı. O videoyu paylaştım. Phillip Capital güzel bir model portföy paylaştı dün. O videoyu paylaştım. E, getirisini de yüzde elli dört ortalama getiri bekliyorlar portföyde. Sasa Polyester'le alakalı bir tesis, büyük bir tesis P T A yatırımı tamamlandı. Teknik eksiklikler giderilince de üretime başlayacaklarmış arkadaşlar. Sasa Polyester'le alakalı güzel bilgiler içeren bir video paylaştım. sekiz dakikalık video arkadaşlar. Dün bir de hem Astor Enerji üzerinde hem Ereğli üzerinde kurumların yapmış olduğu alış rakamlarını paylaştım. Astor'da yine iki kurum üzerinden net alışların yüzde yetmiş üçü yapıldı. Ereğli üzerinde de aynı şekilde iki kurum üzerinden yüklü alımlar vardı. Bu bilgileri paylaştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.